Merhaba, ben Aynur Kaya. Şimdi size artırma, eksiltme ve tuğla tekniğinde iki sıra nasıl başlanır onu anlatacağım. Kenarı çerçeveli bir çalışma yapmak istedim. O yüzden iki tane koyu renk, bir tane açık renk alıyoruz. 3 tane boncuğumuzun en altındaki boncuğa yukarıdan aşağıya doğru girerek bir T şekli yapıyoruz. Şimdi alttaki iki ipi bağlayacağız. Miyuki çalışırken genelde bağlama pek kullanılmaz, belli olur. Fakat bu en altta kalacağı için ve düğüm kısmı boncuğun içerisine saklanacağı için çok önemli değil. İki düğüm atıp ipi kesmiyoruz. Sonra içinden geçerek dolaşacağız. Şimdi bir tur boncukların içerisinden geçerek tekrar sağlamlaştırıyorum. Sağlamlaştırmak önemli. Yaptığımız işin, çalışmanın sağlam olması için muhakkak yapmak gerekiyor. Şimdi bu çıkıntılar oluşacak iki sıra başlamada. Alt sırayı yapacağımız için koyu boncuk alıp yukarıdaki çıkıntıdan yukarı çıkıyoruz. Şimdi aşağıda bir çıkıntı oldu. Açık renk boncuk alıp alttaki çıkıntımızdan aşağıya iniyoruz. Bir aşağı bir yukarı yapmak istediğimiz çalışma neyse onun boyutuna gelene kadar bu işlemi tekrarlayacağız. Özellikle böyle koyu renk bir ip ve açık renk boncuk kullandım anlamanız açısından. Çok zevkli bir çalışmadır. Daha önce yine tuğla tekniğinin çalışmasını yapmıştım. Fakat şimdi sadece artırma, eksiltme, çift başlamayı göstereceğim. Bir de eksiltmede nasıl gizli ip çalışması yapılır onu anlatacağım. Daha önceki çalışmamda ipler dışarıdan gözükür şekildeydi. O basit bir çalışmaydı. Bu da ipi gizleyerek nasıl çalışacağız? Şimdi bu artırmalarda, bunu tamamladıktan sonra artırmalar hep iki boncuk alarak işimize başlarız. Bu artırmanın aldığımız ikinci boncuğun yarısı dışarıda, yarısı da ilk boncuğumuzun üzerinde olması gerekiyor. Şimdi bu şekilde çıkıp üste ip gözükmeden çıkmak için bu tekniği kullanmak gerekiyor. İkinci boncuktan inip tekrar ilk boncuğumuzdan yukarı çıkınca çalışmamızın başına gelmiş oluyoruz.
Şimdi bir kenar boncuğu, bir de orta boncuk, çalışma yaptığımız boncuğu ipimizi alıyoruz ve ilk aralıktaki ipten tamamen ipler üzerinde çalışma yapacağız. Boncuklarla işimiz yok. İlk aradan tersten kendimize doğru iğnemizi geçirip ikinci boncuğun içerisinden yukarı çıkıyoruz. Şimdi bir tane artırmamız yapılmış oldu. Gördüğünüz gibi yarısı dışarıda, diğer yarısı da ilk boncuğun içinde. Tuğla tekniğinde orta kısımlarda artırma yapılmaz. Sağ ve sol kenarlarda eksiltme ortalarda yapılabilir fakat artırma yapılmaz. Buralarda tek boncuk alarak ilerliyoruz. Motifli çalıştığınız zaman farklı renk boncukları da yan yana getirebilirsiniz. Çalışmamızın tamamı ipten geçip boncuğun içinden çıkmaktan oluşuyor. Oluşacak motifleri boncuk dizilimi, renk dizilimi belirliyor. Peyote çalışmanın daha kolayı mı? Kolayı diyelim, evet. Peyote'de bazen artırma ve eksiltmelerde farklı teknikler kullanmak gerekiyor. Tuğla tekniğinde kullanılan tek teknik ip aralarından geçip boncuk içlerinden yukarı ilerlemek. Şimdi son artırmamızı yaparken en son ipimizin içerisine iki boncuk yerleştiriyoruz. İki boncuğu birden alıp yaparsak son boncuğumuz havaya kalkar. Sabit bir görüntüyü elde edemeyiz. O yüzden boncukları teker teker yerleştiriyoruz. Ve ipimizi boncuklarımızı yerleştirmeden ipimizi asla çekmiyoruz. Şimdi ilk artırmamızda yine çift boncuk alıyoruz. Başlarken çift boncuk, bitirişte iki boncuğu tek tek yerleştireceğiz. Yine ikinci boncuktan yukarıya çıkıyoruz. Ortada dediğim gibi hiçbir değişiklik yok. Teker teker boncukları ip aralarına yerleştiriyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, ben bir sağlık çalışanıyım, hemşireyim ve kısa süre sonra da emekli olacağım. Hayatım boyunca hep yardımların Yardım ve fayda sağlamak için birçok yerle çalıştım. Bu kanalım da bir yardım kanalı. Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'na tüm geliri bağışlanacaktır. Sizden dileğim videomu paylaşıp, yorum yapıp, kanalıma abone olup, hani ne kadar çok destek verirseniz o kadar çok okuyamayan, okuyup okumak isteyip de maddi imkansızlıklar nedeniyle okuyamayan çocuklara dolaylı yoldan küçük de olsa bir katkımız olur. Hepinize bu desteğinizi esirgemeyeceğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Yine son boncukta çiftçi teker teker yerleştirdik. Artırmamızı yaptık. Şimdi bu eksiltmeye geçiyoruz. Eksiltmede nasıl ip gizlenir onu anlatmaya çalışacağım. Boncuk almadan bu iki boncuğumuzdan çapraz şekilde aşağıya ipimizi indiriyoruz. Yani ip dolaştırma yapacağız. İpimizi indirdik. Biraz takıldı burada. Bazen boncukların kenarına geliyor iğneler. Evet. İki boncuk birden iniyoruz. Yandaki boncuktan tekrar ikinci boncuğumuzun içinden çıkmamız gerekiyor. İlk boncuğu atlamış olduk. Şimdi burada eksiltmelerde normalde eğer ipin gözükmesi sizin için sorun değilse ilk boncuktan itibaren tek tek alıp devam edebilirsiniz. Ama bu türlü gizli teknikte yine artırma yaparak başlıyoruz. Çünkü ikinci boncuğa geldiğimiz için ikinci aralıktaki ipe batacağız. Gördüğünüz gibi birinci aralığı boş geçiyoruz. Ama yarısına kadar diğer boncuğumuzun gelmesi gerekiyor. O yüzden artırma yapıyoruz. Tekrar ikinci boncuktan yukarı çıkıyoruz. Yani buradaki amaç ipimizi gizlemek, ipimizi dış darbelere karşı koruyarak işimizin sağlamlığını sağlamak. Sonra aralarda yine teker teker devam edeceğiz. Sonda da tek boncuk alacağız. Sonda yapılacak bir işlem yok. Bunu sadece eksiltmelerde ilk İpimizi ikinci aralığa doğru ilerletiyoruz boncuk aralarından geçerek ve iki boncuk alarak artırma yaparak başlıyoruz. Bir kez daha göstereceğim bu tekniği. Aslında oldukça basit. Her zaman bu tür çalışmalarda ilerlemek istediğimiz yere boncuk içinden dolaşarak geçmemiz gerekiyor. Şimdi yine son ipimizin üzerine geldik. Son ip olduğu için burada eksiltme olacak. Tek boncuğumuzu alıp yerleştiriyoruz. Şimdi tekrar işi çevirelim ve ikinci aralığa ilerlemek için boncuk aralarından önce ikinci boncuktan alttaki üçüncü boncuğa ilerliyoruz. Hemen yanındaki ikinci boncuktan ikinci boncuğa çıkıyoruz. Bu kadar. İkinci boncuktan yukarı inerken üçüncü boncuğa girip 2'den 2'ye çıkıyoruz. İkinci boncuğa gelmiş olduk. Şimdi yine artırma kullanıyoruz burada. Başlangıçta artırma, bitişte tek boncuk. Şimdi ilk boşluğumuzu atladık. İkinci ipimize yine bir koyu çizgi, kontürümüzü yapacak koyu renk ve iç çalışmamız için açık rengi alıp hemen ilk ipimizin içinden geçip ikinci boncuğun içinden yukarı çıkıyoruz. Eksiltmelerde bu kadar. Herhangi bir zorluğu yok. Kolay. Sadece dediğim gibi boncuk içlerinden dolaşarak bu işlemi yapıyoruz. Bir de Miyuki'lerde dediğim gibi düğüm yok. Bu kalan artan iplerimizi boncuk aralarından dikkatli bir şekilde dolaşarak yok etmemiz gerekiyor. Birkaç kere dolaşıp ondan sonra sağlamlığından emin olduktan sonra kesebilirsiniz. Kolay gelsin.